Selamlar, merhabalar arkadaşlar. Bugün haftanın son işlem günü. Endeksimiz maalesef iyi bir satış yedi. Yani işlem hacmi düşük gözüküyor. Şu an itibariyle e, endeksin kapanmasına dört dakika var. E, yetmiş dört milyarın biraz üzerinde bir işlem hacmi var. Sabahtan yatay olarak e, git götürdüler getirdiler. Onun da büyük etkisi var. Yani şunu diyorlar ya size. Efendim, her satış satış değildir. E tamam, hac, e, mantıken doğru. Hacimli satış yapmıyorlar. Atıyorum yüz elli iki yüz milyarlarda bir işlem hacmi gözükmüyor. Satış e, iyi bir satış yedi diyemiyoruz diyorlar. E, kendilerince orada bir savunma yapıyorlar. Lakin kazın ayağı öyle değil. Çünkü alıcı yok. Alıcı olsa verecekler. Affetmeyecekler. Zaten alıcı olarak gördüğün tahtalardaki, kademelerdeki yazılan hisseler Spey'in kendi yazdığı hisseler. Bot yönetiyor. Onun için ee, veremiyorlar. Yoksa yukarıdan verecekler. Altta kendilerinden hariç alıcı olsa gözünün yaşına bile bakmayacaklar. Bazen de ne yapıyorlar? Bakıyorsunuz devre kesiciler niye devreye giriyor? Yani e, bu panik havasından korkup bu borsa iflah olmayacak deyip elindeki küçük yatırımcı elindeki hisseleri bana bana satmasın diye adam devre kesiciyi sokuyor. Yani yarım saat. Onun için bunlar bilimum kendi speklerini çok iyi bildikleri işler, anında şeyi sokuyorlar. Devre kesiciyi sokuyorlar. Onu BIST'te zor yaparlar. BIST'te büyükler yapıyor. Bunları hisse bazlı yapıyorlar. Ee, şu an itibariyle iki yüz kırk beş puan eksi de dokuz bin altı yüz yetmiş altı puandayız. Arkadaşlar dikkat edin. Mal almak için de acele etmeyin. Yani eğer çok şeyde yakalandıysanız yani satmak için de acele etmeyin. Yani uzun vadeli yatırımsa ya yapacak bir şey yok. Yani satarsınız, yukarı fırlar gider, sattığınızda kalırsınız. Yani ortalama yapar mıyız? E buradan ortalama yapın diyemeyiz. O modda değil. Arkadaşlar şu BIST yüz endeksinin tekniği. Yani dedik ki kanalımız var. Kanalın dışını saptı. Çok hızlı bir şekilde geldi. iki yüz günlük E M A'nın üzerine oturdu. Bir gün dolu bir gün boş. Oralarda oyalanıyordu. Biz de bekliyorduk. Yani ben de bekliyorum. Hiç umurumda değil. Ee, yani gidip gitmeyeceğini görüyoruz. Bugün dedi ki ben yukarı gidemeyeceğim dedi. Şu an itibariyle. Burada neye dikkat etmemiz lazım? Burada bu iki yüz günlüğün altında üç gün kapanış yaparsa geçmiş olsun.
Bunu pazartesi açılışta apar topar alırlar, iki yüz günlüğün üzerine tekrar atarlar. Orada tutmaya çalışırlarsa yani bırakmaya niyetleri yok. iki yüz günlüğün üzerinde burada güç toplamaya sağdan, sağdan soldan gelecek havadisi, yani borsayı şişirecek, yelkenini şişirecek bir haber beklemeye, yani bu Amerika Fed'tir, odur budur bekliyorlar diyeceğiz arkadaşlar. Yani dediğim gibi üç gün aşağıda kapatırsa kaçın. Yani zaten şu desteğe gelecek demektir. Hani diyor ya Züğürt Ağa filminde, aa gel gel hele bizim partiye ne olmuştur? E, yani K, K'ya gel hele bizim partiye ne olmuştur? K'ya geliyor ki diyor ki aa sizin parti poku yemiştir hesabı. Muhabbeti var ya oradaki o replik var ya. Burada öyle olur. Eğer bu iki yüz günün altında üç gün kapanış yapar, yönünü aşağı doğru çevirirse geçmiş olsun. Yani o trend brand artık hak getire. Yani ilk gelecek olduğu yer dediğimiz gibi dokuz bin dört yüz yirmi beş, ondan sonrası da şuraya gelecek. sekiz bin kaç burası? sekiz bin altı yüzler bandına gelecek. Oradan bir büyük bir, yani güçlü bir destek almasını oradan beklerim diye tahmin ediyorum. Eğer dediğim senaryo gerçekleşirse. Gerçekleşmez iki yüz günlük E M A'nın üzerine pat atarlarsa bir iki gün içerisinde, hafta içinde problem yok. Orada havadis bekleyecekler. Anlamı çıkar. Zaten gelir burada da tutunamaz. Şuralara doğru gelecek ol-, olursa eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Yani diyecekler ki temel analizciler şunlar bunlar, borsanın dolar bazlı değeri şu budur, yani atan kesen tayfa var biliyorsunuz. Onlar diyecekler ki efendim buraya gelmez. Nah gelmez. Bu borsa bu. Her şey yaparlar abi. Onların elindeki hisseler para değeri taşımıyor. Onlar sürekli doldur boşaltlarla ellerindeki, ellerindeki hisse, hisselerin fiyatını kuruş mertebesine indirdiler. Silkelerler, doldururlar, boşarlar. Siz o algoritmayı siz anlayamazsınız. Bakın gelecek olduğu yerlerden bir tanesi de yedi bin, yedi bin üç yüz altmışlar filan. Buralar, buraları takip etmeniz lazım. Yani dediğim gibi burası çok önemli. Yani en kritik yerdeyiz bugün itibariyle. Şimdi dönüyoruz. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Bugün e, DOAŞ'ı tekrar bakacağız. beş Temmuz'da bakmışız. Fikri takip olsun. Ee, onu şey yapacağız. Ee, tekrar yorumlayacağız. Teknik analize geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, bildirim zilini tıklamanızı sizden rica ediyorum. Ee, Lütfen videoları izleyince bir beğeni ve bir yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Önce yasal uyarımızı yapalım. Ee, anlattıklarımız yatırım tavsiyesi değildir. Al, sat, tut e, önerisi değildir. Anlattıklarımız sadece teknik olarak verileri analiz etme ve okuma, e, teknik analizin nasıl olduğunu öğretme, gösterme açısı, açısından çektiğimiz videolar, yorumlardır arkadaşlar. Kesinlikle yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Biz o yetkiye haiz değiliz. Şimdi arkadaşlar dönüyoruz DOAŞ'a. Hemen DOAŞ'ı açalım. Yabancı endeksine bakacaktık ama vazgeçtim. Zaman yok. DOAŞ. Arkadaşlar DOAŞ'ın durumu bu. Onun da aynı şey gibi e, endeks gibi bir kanal içerisinde gidiyordu bu arkadaş. Kanalı nerede kesti? Şunu bir uzatalım. Çalışıyormuş mu bizim trend çizgimiz? Çalışıyormuş. Bak buralarda oyalanmış. Tutunmaya çalışmış. Olmuyor. Bu kanaldan dışarı çıktı. Şimdi biz burada neyi yorumlayacağız? Bakın şuralardaki tepeler, güçlü dirençler. Burası güçlü bir direnç yalnız çünkü oyalandı. Burayı kırarsa nereye gelecek? Bakın bir önce bir yoklamış burayı. Burası neresidir? iki yüz on altı bandıdır. İlk gelecek olduğu diye bıraktılar mı iki yüz on altı bandına gelecek. iki yüz on altı olur, iki yüz on beş olur. Ondan sonra şurada bir en dip noktası var. Şuraya gelecek. iki yüz üçlere, iki yüzlere bırakacaklar. Yani bunlar çok uzak mesafeler, yakın değil. Yatay banttaki dip noktaları bunlar. Eğer bunu kırarsa, kırmaz diye şey yapmayın, kırar. Geleceği yer şu, ilk zirve şurası. yüz elli sekiz. Ondan sonrasını zaten yorumlaya gerek yok. En dip noktası gözüken yerlerde yüz otuzlar arkadaşlar. Dediğim gibi gelmez demeyin. Gelir, gösterir, silkeler, yukarı döner. Bu şey değil yani. Ee, Kur'an ayeti değil, buraya gelmez veyahut da geldi mi burada kalacak diye öyle bir kural yok. Gelir, gösterir, gider. Bu ne yapar? İyi bir havadis gelir. Kendini toparlar. Bakın şunun üzerine atacak. Neresi burası? iki yüz altmış yedinin üzerine atar da kalıcı olursa düşüş trendinden çıktı deriz. Yukarı doğru gitmesi lazım. Ne, neresidir ondan sonraki dirençleri? iki yüz seksen beşler. Ondan sonra şurası kaç? üç yüz on yediler diye diye yukarı doğru gidecek arkadaşlar. Şimdi bu niye düşüyor? Bir kere otomobil satışları düştü. Yani pandemi döneminde enflasyonun aşırı yüksek, faizlerin düşük olduğu dönemde millet bırak araba almayı, el arabası bulsa onu alıp koyup parasını enflasyonu karşı koruma derdindeyken bu otomobil galeri, yabancı otomobillerin galerilerinin önünde şey vardı.
E, kuyruk vardı, sıra vardı. Yani Alman otomobil, bildiğimiz Alman markasının Alman markasının önünde sıra vardı. altı aylık sıra vardı, kuyruk vardı. Adamlar bu otomobiller ithalattan gelince tarlaları, depolara e, saklıyorlar. Galeri anlaştıkları galericilerle piyasa değerinin üzerinden milleti kakalamayla meşgullerdi. Şimdi o şey bitti. Geçmiş olsun, kazandıklarını yesinler. Bu nere, nereye yansıyor? Otomatik olarak bu e, lüks arabaların, ithal otomobillerin ithalatçısı Doğuş Otomotiv'e yansıyor. Karlılık düşüyor, satışlar düşüyor, yavaş yavaş geliyor. Bunu dikkat edin. Artık o eski hal muhal bitti. Bundan sonra bakacağız. Dediğim destek noktalarını takip edin. Şu an teknik olarak alım seviyesinde değil. Döndüğünü göreceğiz. Bir kere düşüş trendinden kurtulduğunu görmemiz lazım arkadaşlar. Elinde DOAS taşıyanlar, Doğaç'ta yakalananlar için söyleyebilecek olduklarım bu kadar. Videoyu da çok fazla uzatmayalım. Sormak istediğiniz bir şey varsa videonun altına yorum olarak yazın. Cevaplamaya çalışayım. Buraya kadar iz-, lütfedip izlediyseniz lütfen bir beğeni ve bir yorum yapalım. Mutlu olurum. Kanala abone değilseniz de abone olun. İyi hafta sonları, görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.